Boğalar Köyü'ndeyiz. Boğalar'da yörük kültür şenliğindeyiz. Biz yürüyüz dedik. Çıktık yollara, yürümeye devam ediyoruz. Sizlere şenlik şenlik gezmeye ve göstermeye devam ediyoruz. Düşünürse derince Uzak gözlük

Allah'ını yani şu, şu anda değerli izleyiciler yörük göçü yapılıyor. Yörük göçü ya sembol ya ediliyor. Ya, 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 Burada küçük kızlarımız e, folklor kıyafetlerini giymişler. Çobanımız, işte tavuk sepeti mu, arkada. Sepet ne hocam? Önünde. Tavuk sepeti hocam. hocam da bindirmiş gençlerin başına. Dik oğlanı ya. Bu hani, ne ne? Sıpası bu sıpası. Sıpa Ya. Yeah. Evet göç yolda kaldı. Önü kesildi galiba. Bekleyelim bakalım neler olacak. <laughs> Ola biri ölmüş onu kurtarıyorsun kardeşim ya. Etme kıyma ya. Isıcak neden çok sallam. Bayılmış bir tanesi kurtaralım bari. Ayılalım bari. Ha. ha bereket versin kalk da ya ya. Kalk ya şükürler olsun ya. Kork verdik ya. Ya ee, mal hasta olduğunda yumurtacıklarını atıyorum da hayvan sağlığı için. Anladım. Oralarda kullanıyor. Ne Anladım. yapayım? Hayvan sağlığı kendi kendine faydan yok. Kendime de var az az buçuk. Az buçuk kendime de var. <laughs> evet, göç ilerlemeye devam ediyor. 来啊 göçümüz temsil olarak Seyil'den Yayla'ya geldi. Şimdi e, obamıza geldi göç. Devede yükler yıkılacak. Abi seni tanıyalım diye. Yeni Pazar Aydın Yeni Pazar Dereköy'de Deveci Muksin. Muksin. Burayı Yörük göçünü temsil etmeye geldin. Evet, Yörük göçünü temsil etmeye geldim. Bundan bir ay önce bu memlekete geldim bu tarafa. Sevdim bu memleketin insanlarını ve teşvik ettim geldim. Evet. Şu anda da ağabeylerimizin sayesinde, hepimizin sayesinde, yörük şehrimizin ağabey sayesinde şu anda göçümüz son gelmişti ve devemize ıhtırıp ve yatırdık. Evet. Şu anda ağabeyimiz ve ustalarımız şu anda devemize Şimdi ne yapacaksınız? Bize anladı Bengi. Biz şimdi devenin sırtında bizim evimiz, elemiz, düzenimiz, kazanımız, beşiğimiz, kaşığımız evet. devenin başında. Kaşık sepetinden kızıl çuvalından kadar hepsi burada. Hepsi burada. Biz bunları detayıyla indirip bir köşeye dizayn edeceğiz. Akşama da çadırı geldik çoluk çocuğu altına dizeleyeceğiz. Bir organa yedi çocuk yatırıyorum ben. Vay. Bir yorgana yedi çocuk. İyi dikkatini çekerim ha. Çok iyi. Bak, yetmezse ben çulu üstüme çekiyorum. Değil. Biz de doğrun bağırdan derler de. Biz garaçul diyelim.